İşte geldik. Ne dersin? Girelim mi?
Olur. Ama mısır da isterim.
Olur.
Evet.
Bulduk efendim.
Şu anda neredeler?
Sinemaya girdiler.
Takibe devam et. Çok romantiksin Maraz Ali. Ama unuttuğun bir şey var. Aşk insanı yavaşlatır. İstesen de peşindekilerden kaçamazsın.
Nasıl? Beğendin mi filmi?
Bilmem. Aslında pek kafamı veremedim. Aklımda hep sen vardın.
Bir şey ister misin? Ne alayım sana?
Su. O kadar çok mısır yedim ki dilim damağım kurudu.
Hemen geliyorum. Bir yere kaybolma.
Evet, al abi.
İki su.
Hemen. Buyurun.
Bravo. Kardeşime ne kadar iyi bakıyorsun. Söylesene. Film çevirmeyi mi daha çok seversin, yoksa film seyretmeyi mi?
Ne demek istiyorsun?
Neyin peşinde olduğunu biliyorum. Maya'yı rahat bırak. Senin derdin benimle.
Bizim derdimiz seninle. Maya seninle değil benimle kalmayı tercih ediyor.
Sadece kısa bir süreliğine.
Neden? Gelip zorla mı götüreceksin?
Aptal! Ne yaparsan yap seninle kalamaz.
O ölüyor. Kanser sinsice sarar insanın vücudunu. Bir gün bir bakarsın ki yitip gitmiş.
Maya kanser mi?
3 sene önce iyileşti. Çok sevindik. O güzel saçları yeniden çıktı. Cildi parladı yeniden. Bitti zannettik. 2 ay önce kontrole gittiğinde nüksettiğini öğrenmiş. Ve bana hiçbir şey söylemedi. Neden biliyor musun? Çünkü öğrenirsem onu zorla hastaneye yatırıp başında 24 saat nöbet tutacak kadar çok sevdiğimi biliyor. Anladın mı? Ya sen? Sen onu ne kadar seviyorsun?
Ben bunu bilmiyordum. Hiç bahsetmedi bana.
Hiç sevmiyorsun onu. Tek düşüncen benim canımı acıtmak. Ama yapamazsın. Kimse yapamaz. Çünkü ölüler acı çekmez. Ama ben senin canını yakarım. Onun kalan zamanını acı çekerek geçirmesine neden olursan bil ki senin doğduğuna pişman ederim.
Nerede kaldın? Beni bırakıp gittin zannettim.